Herkese merhabalar. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi dört. Haftanın son işlem gününde piyasalar öğle infosunda beraberiz. Öncelikle bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ee, onlar baş tacımız, bizler için çok değerliler. Buradan da bu mesajı vermiş olalım İnfo Yatırım olarak. Ee, sonrasında da, e, klasikleştiği üzere hemen C D S'lerimize bir başlamak isterim. Çünkü bir miktar o tarafta, e, hareketlenme gözlemledik. Onun nedenlerine de değineceğim. Şimdi grafikten de görülebileceği üzere C D S'te, e, iki yüz seksen beşin aşağısına inemedik çok fazla. Sonrasında da üç yüz on dokuza kadar bir yükseliş oldu. Şu anda da üç yüz on dokuz yetmiş sekiz. Aslında bunun ana nedeni şöyle açıklayabiliriz. İşte E C B ve Fed'den gelen, e, datalar baktığımızda o tarafta hem E C B hem de Fed tarafında faiz indirimlerinin yılın ilerleyen dönemlerine kaldığı, ki son çeyrek bile olabilir iki bin yirmi dörtte ve faiz indirim sayısının da azalacağı yönünde bir piyasa konsensüsü oluştu. Bunun neticesinde de gelişen ülkelerden, e, gelişmiş ülkelere bir portföy akımı oldu. Portföy çıkışları gördük. Bu bağlamda da, e, hem şuradan görülebiliyor bizimkiyle aynı hareket, hem gelişen, ya hem Türkiye'de hem de gelişmekte olan ülkelerde, emerging markets'ta, çünkü Türkiye'de gelişmekte olan bir ülke, e, C D S'lerde yukarı yönlü bir hareket gözlemledik. Bu bağlamda panik yapmaya gerek yok. Yani bunun ana sebebi portföy akımlarının bir süre daha faiz indirimlerinin ötelenmesinden dolayı gelişen ülkelere doğru, e, gel-, çok düzeltiyorum, gelişmiş ülkelere doğru akmasıyla alakalı. Onu söylemiş olalım. C D S'teki bu hareketin ana nedeni o. E, sonrasında kurlara baktığımızda dolar T L'de artık otuz iki sınırına yaklaştık. Şu anda otuz bir doksan beş, Euro T L otuz dört doksan sekiz, e, Pound T L'de kırk bir sıfır bir seviyesindeyiz. E, yine şuna da bakalım. F X opsiyon ve volatiliteler kısmına. E, şimdi bu tarafta zımni volatilitede artış gözlemledik. Ne zaman? yirmi Şubat ayının sonundan itibaren. E, zaten realizede yirmi bir Şubat'ta vardı. Şu anda ikisi de bir miktar daha sakin, e, hareketler yapıyorlar. Şuradan da görülebileceği üzere. Ancak şu hareketler, e, endeks tarafında bir miktar dengesizlik, e, dengesizliğe neden olmuştu. Onu da söylemiş olalım. Çünkü, e, özellikle bir hafta forward ve endeks tarafında ilginç bir ilişki de var. Bu tarafta bir hafta forward ve endeksin korelasyonu düştüğünde BIST yüzde de satış baskısı geliyor. Bunu hem bir yıl hem de beş yıllık tek, e, testlere baktığımızda gözlemleyebiliyoruz. Bununla ilgili paylaşım da yapıyoruz zaten. Bundan dolayı şu an, e, kurda da bir hareketlilik vardı. Hatırlanacağı üzere haftanın ilk, e, üç işlem gününde. Dolayısıyla kur ve borsa arasında bir miktar fon geçirgenliği hızlandı diyebilirim. E, bu bağlamda dikkatli olmakta fayda var. Yani, e, yayınlarda sürekli söylüyorum. Sadece dolarda spot tarafı değil, e, opsiyon ve forward tarafına ve swap tarafına da bakılması gerek. Çünkü oralardan bir miktar öncü sinyaller alabiliyoruz. E, bundan dolayı fon geçirgenliği hızlandı. Dolar T L ve, e, endeks arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamak açısından bunlara da dikkatli bakmak lazım ki endekste en azından, e, haftalık bazda bir forecast yaparken, e, stratejimizi ona göre doğru şekilde belirlemek. E, bu metrikler bunları sağlıyor. Bu bağlamda bunlara da dikkat etmemiz lazım. Hemen şuradan bakalım. E, altında iki bin yüz altmış sekiz seviyesindeyiz. Ons altında. Bunun da işte ana nedeni global tarafta da artık, e, bu enflasyonun sürecin çözülmesinin, e, bir miktar daha zaman alacağı ve ma-, majör merkez bankalarındaki faizleri, faiz indirimlerinin ileri tarihe ertelenmesi neticesinde altında da tarihi rekorlar gelmeye devam ediyor. Bu tarafta psikolojik seviye iki bin yüzdü. iki bin yüzün üstünde kaldığı süreçte iki bin üç yüze doğru bir yolculuk gidebilir sarı metal tarafında. Tabii ki doğrudan, e, işte Fed'den gelecek açıklamalar, e, şu anda ons altını fiyatlamasını belirliyor diyebilirim. Ona göre piyasa katılımcıları artık bir enflasyonist ortamdaki hedge ürünü olarak daha çok görmeye başladılar altını. E, dolayısıyla en azından yılın ilk yarısında bu şekilde bir, e, hareketlenme devam edebilir. iki bin yüzün üstünde kaldığı süreçte iki bin üç yüz, e, piyasa katılımcılarının alım yönünü güdüleyebilir. E, bundan dolayı dikkatli olmakta fayda var. E, petrolde de zaten vadeliler tarafına baktığımızda işte W T I'de yetmiş dokuz, Brent'te seksen üç. Bundan ne nedeni? Aslında geçtiğimiz günlerde G yirmi ülkelerinde büyümenin, e, iki bin yirmi dörtte beklenenden daha az olacağı yönünde bir, e, haber akışı okumuştuk. E, sonrasında da Çin'in yüzde beş büyümeyi hedeflediği, ancak bu konuda, e, bir, e, regülasyon ya da politika yapmasının zor olduğu haberlerinden sonra, e, petrol fiyatlarında aşağı yönlü bir baskı olmuştu.
Bunun neticesinde de OPEC Plus Haziran'a kadar e, arz kısıntılarına gitme yönünde karar aldı. Yani burada ana amaç fiyatların düşmesini engellemekti. Bundan dolayı da hem Brent hem de W T I tarafında yukarı yönlü hareketler gözlemledik. Bugün zaten W T I vadeliler yüzde sıfır nokta altmış iki, Brent vadeliler de yüzde sıfır nokta elli bir yukarıda. E, altında da yüzde sıfır nokta kırk iki yukarıdayız. Nette de dokuz dolarlık bir artış görüyoruz altın tarafında, ons bazında. Bu altındaki bu hareket tabii ki e, gram altın tarafında etkiliyor. Çünkü dolar T L'de az önce bakmıştık. Volatilite zımni tarafta bir miktar yataya geçtiğinde e, gram altını doğrudan ons altın fiyatlamaya başlıyor. Bundan dolayı ons, e, gram altın tarafındaki hareketler için de ons altın fiyatlamaları e, devamına bakılabilir. Sonrasında endekse bakalım haftalık bazda. E, şimdi buradan zaten görülebiliyor. Bu haftayı e, dört Mart'la birlikte açmıştık. Şimdi dört Mart'tan bakıyoruz altı Mart'a kadar, yani pazartesi, salı, çarşamba e, sert bir satış gözlemliyoruz. Bu tarafta tabii e, forward pointlerin de muazzam yükseldiğini söyleyelim. Sonrasında dün forward pointlerde sert bir düşüş oldu. Bundan dolayı borsada yukarı yönlü bir hareket gözlemledik. Hatta e, bugün de gap'li bir açılış var şurada. Çünkü dünkü kapanış dokuz bin elli dört, bugünkü açılış dokuz bin seksen dört. Burada da otuz puanlık bir gap var. O gap bu arada kapandı. E, şu anki hareketle birlikte. Hacim düşük. E, çünkü haftanın son işlem günü bir miktarda endekste fiyatlamalar karışık olunca piyasa katılımcıları pozisyon almak istemeyebilirler. Normal. E, hacim düşük. Bundan dolayı teknik fiyatlamaların ön plana çıkacağı bir haftanın son işlem günü gözlemleyeceğiz. Şimdi haftalık bazda baktığımızda mid price'ımız sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz seviyesinde. Ee, burada şu dün ve bugünkü açılışla birlikte e, üstel hareketli ortalamalarda eğimlerin bir miktar daha haftanın ilk üç işlem gün, gününe göre yukarıya döndüğünü gözlemliyoruz. Şimdi bu tarafta mid price'ın üstünde olmak güzel. Ee, sekiz bin dokuz yüz elli diyebiliriz ona haftalık bazda. Bu bağlamda bugün bir ekstrem bir durum olmazsa büyük ihtimalle sekiz bin dokuz yüz ellinin üstünde e, tamamlayabiliriz. Hatta dokuz bin üstünde tamamlayabiliriz gibi duruyor. Ekstrem bir durum olmazsa en azından teknik parametreler bağlamında. E, şimdi bu tarafta yirmi bir günlük ve altmış günlük üstel hareketli ortalama mid price'ın üzerine e, yerleşti. Burada da yine fiyatlamada güvenli bölgenin içindeyiz. Bu tarafta da güvenli bölgemiz dokuz bin on, dokuz bin kırk bir.
E, dokuz bin doksan üç, e, biz ona dokuz bin doksan beş diyelim. dokuz bin doksan beş seviyesi üzerine olası bir yerleşim, e, en azından dünkü harekette, yani şu taraftaki hareket gibi bir hareket görmemize neden olabilir. Bundan dolayı dokuz bin doksan beş üstünde, e, yerleşim olursa yine şuna benzer bir hareket görebiliriz. En azından seansın kalan saatlerinde. Ancak, e, şöyle söyleyeyim, ocağın ortasından Şubat'ın sonuna kadar devam eden momentumlu hareketler için dokuz bin iki yüzün üstüne, yani şu bölgeye yerleşim şart en azından haftalık bazda. Bu bağlamda onun üst, dokuz bin iki yüzün üzerine bir yerleşim olmadığı sürece endeks fiyatlamasında bu söylediğimiz teknik fiyatlamalara devam edeceğiz. Yine, e, haftalık bazda iki yüz günlük ortalamamız da dokuz bin altmış üç seviyesinde. Yani tam şu bölge. Şu andaki fiyatlama da onun üstüne çıktı. Dolayısıyla, e, zaten dokuz bin doksan beşin üstüne çıktığında bu tarafta regresyon standart sapma bandı da kesişimini görebiliyorsunuz. E, bundan dolayı dokuz bin doksan beş gün içi, e, referans seviye olarak takip edilebilir çok net bir şekilde. dokuz bin doksan beşin üzerine yerleşim olursa pazartesi bir miktar daha pozitif açma ihtimali yükselir. Bundan dolayı şu bölgedeki fiyatlamaya dikkat edeceğiz. E, zaten mid price ve diğer met, e, teknik fiyatlamaları da buradan görebiliyorsunuz. Sonrasında hemen, e, şeye bakalım. Bugün, e, endekse en büyük katkı yapan şirket Ford Oto. Zaten bilançosundan, e, kaynaklı. E, on puan katkı yapmış. T Y beş yetmiş altı, Yapı Kredi beş on üç, Bimaş dört yetmiş üç, Akbank üç kırk bir. Görülebileceği üzere iki tane banka var ilk beşte. E, en negatif katkı yapan beş şirket ise Akfen yenilenebilir, Tüpraş, Astor, Sasa, Oyak. Yani Astor'daki bu hareket sorularda da sorulmuş. Çok detayına inmeyeyim de işte gelen kapla alakalı o tarafta hissenin, e, fiyatlaması negatif etki yapan bir gelişme olarak piyasa katılımcıları tarafından anlamlı buldu. Bunun neticesinde de, e, görülebileceği üzere şu anda yaklaşık, e, yüzde üç küsürlerde bir eksi durum var. Dolayısıyla bunun da ana nedeni gelen kap. Bunu da söylemiş olalım. E, bundan dolayı gelişmelere bakılacak. Yine teknik fiyatlamalar ön plana çıkacaktır bugün Astor'da. Çünkü artık kap fiyatlamasını yaptı. E, Seansın kalanındaki fiyatlama için teknik fiyatlamalar ortaya çıkacaktır. E, şimdi T A V Hava Yolları sorulmuş. Ona bir bakalım. E, şöyle bir zoom yapalım. Şimdi T A V'da endeks korelasyonunun yükseldiğini gözlemliyoruz. Betasında da bir yükselme var. Ee, şimdi bugün seans açılışıyla birlikte şunu şöyle alalım. Günlük baza. Evet. Ee, seans açılışıyla birlikte bir miktar yukarı gözlemledik seans açılışından sonra şu bölgede. Sonrasında da görece yatay bir hareket var. Aslında bunun ana nedeni hacimlerin düşük olması. Bundan dolayı bizim regresyon standart sapma bantlarımız arasında bir fiyatlama içinde gidip duruyor. Şimdi bundan dolayı e, şunu şöyle alalım. E, T A V'da e, direnç olarak yüz yetmiş altı on beş, destek olarak da yüz yetmiş dört yetmiş üç seviyesi izlenebilir. Çünkü gün içi fiyatlamaya baktığımızda bizim regresyon standart sapma bantlarımızın arasındaki fiyatlarda gidip geldiğini görüyoruz. Bu bağlamda bu fiyatlama seviyeleri intraday destek ve direnç olarak takip edilebilir. Bundan dolayı da şimdi aşağıda şu bölgede zaten görülebiliyor. Bollinger orta bandıyla da teyit edilmiş bir yüz yetmiş dört yetmiş beş seviyesi var. Dolayısıyla bunun üzerinde kaldıkça e, şuradaki fiyatlama devam edebilir. Çünkü Bollinger'ın üst bandı da yataya geçti. Yani yukarı gitmesine izin vermiyor. Şurada zaten baskıyı göz, gözlemleyebiliyoruz. Tam şu bölgede, yani yüz yetmiş beş yetmiş bölgesinde bant açılmadığı için görünüm bir miktar yataya dönmüş. Ancak bu tarafta da yine görülebiliyor. Regresyon standart sapma bandımız var. yüz yetmiş beş ellinin üstünde kaldığı süreçte eğer bantta bir açılma olursa Bollinger bandında şu bölgeye e, gitme güdüsü olabilir. Yani yüz yetmiş altı ve e, yüz yetmiş altı yirmi beş. Dolayısıyla burada e, özellikle Bollinger'ın üst bandını takip etmekte fayda var. E, en azından seansın geri, geri kalanı için e, diyelim. Sonrasında T H'ye sorulmuş. Hemen ona bir e, bakalım. E, evet. Evet. E, Türk Hava Yolları da seansın açılmasıyla birlikte yukarı güzel bir hareket yaptı. Sonrasında tabii endeks betası bir kırk yedi olduğu için görülebileceği üzere endeksteki hacimsizlik nedeniyle bir düzeltme sonrasında tekrar aynı hareketi gözlemliyoruz. Burada e, pozitif şey şu, e, günlük bazda iki yüz yetmiş üç intraday mid price'ın üzerinde bant da açılmış şurada. Yani biraz T'ye işte sen bir miktar daha yukarı gidebilirsin demiş. Zaten pin barlara bakılacak olursa son iki mumdaki, hatta son üç mumdaki e, barların üzerine bir yerleşim güdüsü içinde fiyatlama. Bu bağlamda güvenli bölgemiz de şurası. Mid price üstü, yani iki yüz yetmiş üç nokta yetmişin üstünde kaldığı süreçte şu bölgeler iki yüz yetmiş beş seviyelerine gelme durumu olabilir. Buradan hemen müsaadenizle bir şey kontrol edeyim. Ee, yani şu bölgelerde kalma ihtimali olabilir. Şu anda zaten iki yüz yetmiş beş nokta yirmi beş seviyesinde. Ee, dolayısıyla şu tarafta da bizim regresyon standart sapma bandımızla yine range average bölgemiz kesişti. iki yüz yetmiş altı. Yani burada Bollinger bandı bir miktar daha açılıp izin verirse fiyatlamanın şuraya gelme ihtimali olabilir. Çünkü bugün geldi. Şurada görebiliyorsunuz. Yani buradaki high fiyat iki yüz yetmiş altı tam bizim range average bölgemizin, e, test ettiği bir bölge. O da o teyitli. Dolayısıyla band burada izin verirse yine şurada, e, özellikle iki yüz yetmiş dört doksan üzerine yerleşim olursa, çünkü regresyon standart sapma bölgemiz, şu bölge gelme konusunda, e, daha, e, tabii endeksin hacmine de bağlı olarak istekli olabilir. Bu bağlamda bu teknik fiyatlamalara da dikkat etmekte fayda var diyelim. E, bugünlük bizden bu kadar olsun. E, tekrardan tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Herkese iyi bir seans ve iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.